Matematik dünyasından herkese merhaba. Ben Zehra hocanız. 5. sınıf matematik derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci dönemin ilk ünitesi olan yüzdelerle ilgili ilk videomuzda başlıyoruz dersimize. Yalnız konu anlatımımıza ve örneklerimizi çözmeden önce size şunlardan bahsetmek istiyorum. Matematik Dünyası'nın YouTube kanalından ayrıca Instagram hesabı ve Twitter hesabı var. Yeni videolar geldiğinde ya da yaklaşan sınavlarla ilgili onların tarihlerini hatırlatmak amacıyla veya matematikte gördüğünüz bazı formüller, bazı açılımlarla ilgili, tüyolarla ilgili postlar paylaşıyorum. Onlardan da bu iki kanal aracılığıyla da haberdar olabilirsiniz. Şimdi gelin bakalım başlayalım dersimize. Nedir bu yüzdeler? İlk bir düşünün. Yüzdeler dediğinizde aklınıza ne geliyor? Yani matematik harici tabii ki de şeyler gelebilir. Yani matematikle ilgisi olmayan şeyler de gelebilir yüzdeler dediğimizde. Bakalım şimdi hep birlikte. Yüzdeler dediğimizde matematiksel olarak şu aklınıza gelmeli. Paydası 100 olan kesirlere neydi kesirimiz? Üst taraftaki pay, alt taraftaki de nedir? Paydadır diyoruz, tamam mı? Bu tarz kesirlerin paydası 100 ise daha kolay yöntemle okumak için kullanılan yüzdeler bu sembolle gösterilir. İster şöyle de yapılabilir, isterseniz bu şekilde de ifade edilebilir. İkisi de aynı anlama geliyor. Yüzde sembolü kullanarak ifade edilebilir. Paydası 100 olan kesirleri. Sadece paydası 100 olanlar yüzdelerdir demiyoruz. Tabii ki de onu ilerleyen sayfalarımızda da göreceğiz. Hadi gelin bir örnek bakalım. 3 bölü 100 ya da %3 olarak okuyoruz değil mi biz bu kesri? Bu kesrinde yazılan mesela şurada gördüğünüz kesri biz yüzde olarak nasıl okuyormuş bakın. Alt tarafı yani paydadaki sayı 100 olduğu için biz bunu bakın %3 olarak böyle sembole gösteriyormuşuz. Bu şekilde de ifade edilerek yazılır diyoruz. Bakın zaten bu kesrin okunuşunu biz 4. sınıfta görmemiş miydik geçen sene? Hadi gelin şuraya yazalım. 3 bölü 100'dür ya da nedir? %3'tür. %3. Hatta bunu rakamla yazabilirdik. Bakın burada nasıl okuyorum? %3 olarak ifade ediyorum. Zaten kesrin kendisinde ben %3 olarak okuyordum. Hadi gelin diğer sayfalara geçelim. İlk olarak biraz önce öğrendiğimiz tanımla ilgili gelin birlikte örnek bakalım. Mavi kalemimizi alalım. Aşağıdaki örnekleri kesir haline getirip en sade hallerini bulalım. Şimdi ne demiş burada çocuklar? Bakın bu ifade neydi? Yüzde sembolüydü. Nasıl okuyorum o zaman ben bunu? Yüzde, şuraya yazalım. %40 şeklinde yazıyorum değil mi? Peki gelin biz bunu ne yapalım? Kesir haline yazalım. Ne demiştik? %40'da paydası 100. Paydaki sayı da nedir? 40. Şimdi biz bunu nasıl sadeleştiririz? Gelin başka kalem alalım.
Sanki bakın bu sıfırlar sadeleşiyor. 4 bölü 10 oluyor değil mi? Peki her iki tarafta 2'ye bölünebiliyor mu? Daha da sade haline gidebilir miyim diye düşünüyorum. 4'ü 2'ye böldüm 2. 10'u 2'ye böldüm 5. Yani bu %40'ın kesir hali bu şekilde. En sade hali de 2 bölü 5'miş ya da 5'te 2'ymiş diye biliyorum. Şimdi şu kısmı biraz silelim. Alttaki sayımıza engel olmasın. Alalım kalemimizi. Ne demiş çocuklar? Hemen kesir olarak yazıyoruz. Okunuşunu aynen matematikte gördüğünüz şeyleri okunuşuyla birlikte yazabilirsiniz. Okunduğu gibidir matematik. %70. Hadi gelin yazıyoruz. %70. Nasıl kesir olarak yazdığımı anladık mı? Şimdi gelin biz bunu sadeleştirebilir miyiz? Ona bakalım. Tabii ki de her kesir sadeleştirilebilir diyemeyiz. Hani en maksimum ne kadar sadeleşebilirse 2'ye 3'e bölerek en sade haline ulaşacağız. Gelin sıfırlar sanki birbirine götürüyor değil mi böldüğümde? Ne kaldı en son? 7 bölü 10. Bunların aralarında artık başka sadeleştirebileceğim sayı kalmadığı için bu 7 bölü 10 olarak kalır diyorum. Şimdi gelin bunu okuyalım. Nedir? %32'dir. Direkt okunuşunu hatta yazayım şuraya bakın. %32. Anladık mı? Nasıl okunuyormuş? Bunu yani yazı olarak da yazabilirsiniz. Hadi gelin %32'yi biz kesir olarak yazalım. Biz bunları 4. sınıfta öğrenmiştik. %32 yazıyorum. Yani yüzde sembolüyle ifade edilen sayıyı ben kesir haline getirdim. Paydadaki sayı 100, payım da 32'ymiş. Peki ben bunu sadeleştirebilir miyim? Hemen sıfırları silebileceğim bir koşulda değil. Sıfır, yani 32'nin sıfırı yok. O zaman diyorum ki her ikisi 2'ye bölünüyor mu acaba? Bölünüyor sanki değil mi? 16 bölü yani 32 2'ye böldüm 16, 100'ü 2'ye böldüm 50 değil mi? 16 bölü 50 yazıyorum. Şimdi hala sadeleştirebilir mi diye düşünüyorum. Her ikisini yine 2'ye böleyim bakalım bölünür mü? Sanki son basamakları 2'nin 2'ye tam bölünebildiği için 2'ye hala bölünebilir değil mi? 16 2'ye böldüm 8. 50'yi 2'ye böldüm nedir? 25. Artık en sade halim 8 bölü 25 ya da 25'e 8'dir diyorum. Şimdi %92 yazıyorum bakın. %92 tamam mı? Peki gelin biz bunu kesir olarak yazalım. Kalemimizin rengini değiştirelim. Yazıyorum %92 tamam mı? Her ikisi yine 2'ye bölünebildiği için zaten 2'ye bölünebilme kuralını hadi gelin şurada bir tekrar edelim. Nedir? 2'ye bölünebilme kuralı. 2'ye bölünebilme kuralı. Şuraya yazıyorum.
Neydi? Sayım kaç basamaklı olursa olsun son basamağım yani birler basamağımdaki sayılar ne olmalıydı? 0, 2, 4, 6 ve 8'den herhangi biri olması yeterliydi. Bakıyorum 2'ye bölünüyor. Tabii ki de diğer bölünme kurallarına bakabilirsiniz. Bu iki sayıda mesela 3'e bölünüyor mu, 5'e bölünüyor mu diye de bakabilirsiniz. Sadece 2 ile kalmayın. 2'ye bölüyorum kaç yapar? 46 yapar. 2'ye bölüyorum yani 100'ü 2'ye böldüm 50. Hala ikisi de 2'ye bölünebiliyor. Bölüyorum 23 bölü 25. Yani en sade hal neymiş? 23 bölü 25'tir diyorum. Şimdi gelin en son örneğimize bakalım. Siz de isterseniz tabii ki de yani buraya kadar birlikte örnekleri hem öğrendik hem de birlikte çözdük. İsterseniz videoyu durdurup kendiniz deneyin, bakalım aynı mı yapacağız. Şimdi yazıyorum. Sizin durdurup yaptığınızı düşünerek diyorum ki %10 şeklinde yazıyorum, tamam mı? Başka kalemimizi alalım. Bakın sıfırlar sanki sadeleşiyor değil mi? En sade haline. Bakın kesir olarak yüzde sembolüyle ifade edilen sayıyı kesir olarak böyle yazabilirim. Amacım bir tık daha işlem yapalım, bir de sade hallerini de bulalım demiş bize soruda. Nedir o zaman? 1 bölü 10'dur derim. Bu kadar. Bu da en sade halidir. Şimdi geçelim bir sonraki sayfamıza. Bir başka örneğimizde hadi gelin soruyu okuyalım. İsterseniz videoyu durdurun, kendiniz çözün, bakalım aynı mı bulacağız sonucumuzu. Ne demiş? Yüzde yıldız. Yani yıldız yerine herhalde bir şeyler gelecek. Eşitmiş 4 bölü 25'e. Yani yüzdelik olarak ifade edilen sayıyı kesir haline çevirmiş. Sonra ne yapmış sanki bakın burada sadeleştirmiş. Bu kesrine eşitse yıldız olarak verilen değer kaçtır demiş. Bakalım şimdi. Eğer benim burada bir sayım belli olsaydı nasıl yazacaktım? Yüzde bir şey diyecektim değil mi? Hadi burada yıldız demiş. Biz de yazalım. Kaça eşitmiş çocuklar? 25'te 4'e ya da 4 bölü 25'e eşitmiş. Buradan mavi kalemi alıyorum. Hemen şuradaki aradaki fark görebilir misiniz? Aradaki kat farkını ne yapmış bakın. İlk olarak hani ben yüzdelik olarak ifade ettiğim sayıyı kesre çeviriyordum. Sonra onu sadeleştiriyordum ya. Bakın 100 iken 25'e dönüşmüş. Yani ben 100'ü kaça bölersem 25 olur diye düşünmem gerekir. 100'ü ben kaça bölersem 25 olur? Sanki 4 dediğinizde duyar gibiyim. Yani ben 100'ü 4'e bölmüşüm, 25 yapmış. Yıldız da öyle bir sayıymış ki 4'e bölmüşüm. Aynı sayıya bölüyorum. Alttaki ve üstteki kesirdeki ifadelerimi 4 bulmuşum. Yani ben aslında tam tersine geldiğimde yıldızı ne bulurum? Yani yıldızı ben 4'e bölüyorum, 4 buluyorum. O zaman yıldız kaçtır? Ben kaçı 4'e bölersem 4 bulurum. İsterseniz biz bunu çarpmayla tersten yapabiliriz. Yani 4'ü 4 ile çarparsam yıldızı bulurum sanki değil mi? O yüzden yıldızın sayı değerinin 16 olduğunu buluyorum. Bu kadar basitmiş değil mi? Şimdi geçelim bir sonraki sayfamıza.
Ondalık gösterimlerle yüzdeler var şimdi çocuklar. Onlara bakacağız. Ondalık gösterimlerle yüzdeler. Hani birinci dönemin son konusu ondalık gösterimlerdi. Bunları öğrenmiştik. Daha sonra bakın öğrendiğimiz konunun üzerine yüzdelerle ilgili de bir bilgi daha öğreniyoruz. Ondalık gösterimler yüzde sembolüyle de ifade edilebilir. Bunun basit bir yöntemi de ondalık gösterimleri ifade ettiğimiz sayıyı kesre çevireceğiz. Yani bakın yine 4'te gördüğümüz basit konu. Mesela virgüllü bir sayı 0,25 sayısı ne yapıyoruz? Kesre çeviriyoruz. Sonra biz bunu gelip istersek yüzde şeklinde de ifade edebiliriz. Burada tanımda demek istediği bu kadar. Şimdi paydadaki sayımızı 100 şeklinde ifade edersek de zaten yüzde şeklinde ifade edebiliriz diyoruz burada sayılarımızı. Gelin hadi birlikte örneklerimize pekiştirelim. İsterseniz tekrar baştan sona sesli kendiniz okuyun. Sonra örneklerimize geçelim. Şimdi ne demiştik? Bakın burada gördüğünüz sayılar nedir? Birer ondalık gösterimdir değil mi? Virgüllü sayılardır. Hani birinci dönemde gördüğümüz bir konuydu bu zaten. Şunları silelim. Sayılarımız engel olmasın. Burada kalemimizi alalım. Şimdi ben bu ondalık gösterimleri kesirle nasıl ifade ederim onu öğrenmiştim. Bu ne demekti? Hadi altına nasıl okunduğunu yazalım. 0 tam 0 tam %25 demek değil midir bu? %25. Tamam. Ben bunu o zaman kesir şeklinde yazarım diyorum. Alıyorum mavi kalemimi. %25 yazıyorum. Tamam. Artık benim paydam nasılmış? Yüzde. Yani paydadaki sayım nedir? 100 değil mi? Yüzdelerde ben ne yapıyordum? Paydadaki sayım eğer 100 ise ben bunu yüzde şeklinde ifade edebilirim. Zaten okunuş nedir? %25'tir değil mi? Hadi gelin biz bunu öğrendiğimiz yüzde sembolüyle yazalım. Alıyorum kırmızı kalemimi. %25'tir diyorum. Bu kadar basit. Şimdi gelin. Nasıl okunuyor bu? 0 tam, hatta şöyle rakamla yazalım. Pardon, yazıyla yazalım. 0 tam ondalık gösterimimize nasıl yazıldığını, nasıl okunduğunu yazıyoruz buraya. 0 tam onda 2'dir değil mi? Peki biz bunu kesir olarak nasıl ifade ederiz? Kesir olarak şuraya yazalım. Bakın onda 2. Peki ben bunu yüzde olarak ifade etmek için ne yapıyorum? Paydadaki sayımın 100 olması gerekir. Ne demiştim ben bir önceki açıklamada? Paydadaki sayımın 100 olması gerekir. Yani okursanız zaten açıklamayı da paydadaki sayım 100 olması için genişletip ya da sadeleştiriyorum. Burada Başka bir kalemimizi alalım. Bakın paydadaki sayım kaç benim? 10. Peki ben bunu yani buranın paydadaki sayının 100 olması için ne yapmam lazım? Yüzde şeklinde ifade edebilmek için paydadaki sayım 100 olmalı. Ne yapmam gerekir? Yani yanına sanki bir tane daha sıfır eklemem gerekir ki bakın sağdaki kesir eşit olsun. Solda 10'u 100 yapacak şekilde 10 ile çarpıyorum. O zaman paydaki sayımı da 10 ile çarpıyorum ki 20 şeklinde ifade ediyorum. Bakın ne oldu? %20 oldu. Şimdi artık paydadaki sayım 100 olduğuna göre ben bunu yüzde şeklinde ifade edebilirim. Alıyorum kırmızı kalemimi. %20'dir diyorum. Yani bakın ondalık gösterimi kesre çeviriyorum. Eğer paydadaki sayım yüzde ise onu 100 yapacak şekilde genişletiyorum. Hani başta sadeleştirmiştik ya, aynı zamanda genişletebiliriz de. Genişlettikten sonra bakın kesir şeklinde %20 yazdım. Bu kesir ifadesinde bakın %20'dir diye buraya ifade ettim. Şimdi geçelim bir sonraki örneğimize. Ne demiş? 0 tam, bakın okunuşunda yazalım. 0 tam onda birler, yüzde birler. Basamakları öğrenmiştik ya. %1'dir bu. Tamam mı? Şimdi ben bu ondalık gösterimi kesir hale getiriyorum. Alıyorum kırmızı kalemimi. Bakın ne demiştim? 0 tam %1. %1 diyorum. Artık bunu ben paydadaki sayısı zaten 100 olduğu için bunu genişletmeme gerek yok. Zaten hazır bir şekilde 100'müş, tamam mı? O yüzden ben bunu hemen yüzdelik ifadeyle yani yüzdelik sembolü kullanarak yazabilirim. Yüzde, bakın okunduğu gibi %1'dir diyorum. Geliyoruz son örneğimize. Dediğim gibi videoyu durdurup kendiniz deneyin. Doğrusunu hep birlikte videoyu izleyerek de yapabiliriz. Şimdi burada ondalık gösterimi ne demiş çocuklar? 0 tam %53. Yani okunduğu gibi altı açıklamasını yazıyorum. Nasıl okunuyormuş onu yazdık. Gelin bunu biz kesir hale getirelim. Burası nedir? 0 tam birler basamağı. Virgülden sonraki kısım da burası onda birler, burası da yüzde birlerdir. O yüzden artık virgülden sonra iki basamağım olduğu için %53 olarak kesre çeviriyorum. Çok güzel. Alalım bir başka kalemimizi. Zaten bakın paydadaki sayım ne yapmış? 100 yapmış. Ben kesirleri yüzdelik olarak yüzdelik sembolü kullanmak için paydadaki sayımın 100 olması lazımdı. Bu da kendinden hazır halde zaten paydadaki sayım 100'müş. O zaman ben bunu direkt yüzdelik sembolü kullanarak ne yapıyorum? %53'tür şeklinde yazabiliyorum. Eğer dediğim gibi bakın ikinci örnekte olduğu gibi paydadaki sayım yüzde ise bunu 100 yapmak için genişletiyorum. Ya da 100'den büyük bir sayıysa 100'e çevirmek için, 100'e indirmek için sadeleştiriyorum. Önceki sayfamızda zaten ne yaptık? Sadeleştirme işlemlerini de yapmıştık. Kesimlerde sadeleştirme işlemi. Şimdi geçiyorum bir sonraki sayfaya.
Biraz önce ne yaptık? Ondalık gösterimleri yüzdeliğe çevirdik değil mi? Hatta şuraya kısa bir açıklama gibi yazalım. Bakın biraz önce virgüllü sayıları yani ondalık gösterimleri ne yaptık? Kesre çevirdik. Sonra biz onu yüzdelik olarak ifade ettik. Şimdi tam tersini yapalım. Gelin. Zaten öğrendik. Çok da basit olduğunu gördük. Yüzdelik olarak ifade edilmiş sayıyı ben ne yapıyorum? Kesre çeviriyorum. Bakın burada kesre çevireceğim. Burada bir sayı, burada bir sayı olacak. Sonra gelin ben onu ondalık şeklinde yazacağım. Şimdi burada ne okuyoruz? %35. Hemen okunduğu gibi yazıyorum. %35'tir diyorum, tamam mı? Peki ben bunu ondalık olarak nasıl yazarım? Biz bunu öğrenmiştik. Birinci dönemin son ünitesiydi. Bakın burada yüzde, yani 100 olarak ifade ettiğim sayıdan küçüktür değil mi 35? Yani 0 tam vardır burada. 0 tam %35'tir. Bu şekilde yazıyorum. Neden? 35 dediğim sayı tam, tam değildir. Yani 100'e ulaşmamıştır. O yüzden tam yoktur. Tamlık kısmı yoktur. Bu bir basit kesirdir. O yüzden birden küçük bir sayıdır. Peki buraya gelelim. Hemen bunu kesir haline yazıyorum. Nasıl okumuşum? %2. Okunuşunu da yazalım buraya. Diğerine yazalım. %35. Tamam. Bakın yazıyorum, kesir haline getirdim. %2. Çok güzel. Bunu ondalık kesirde, ondalık gösterimde daha doğrusu nasıl yazıyoruz çocuklar? Bakın 2 yüzden küçük bir sayı. Nasıl bir kesir bu? Basit bir kesir. O yüzden tam kısmı sıfırdır. 0 tam onda birler burada. O yüzden 0 diyorum. %2'dir diyorum. Bu şekilde ifade ediyorum. Tamam mı? Alttaki örneğimize gelelim. Nasıl okunuyor bu? %50 şeklinde okunuyor. Çok güzel. Burada gelin hemen kesir şeklinde yazalım. %50. Tamam. Kalemimizi değiştirelim. Şimdi biz bunu ondalık gösterimde nasıl yazıyoruz? 50 yine 100'den küçük olduğu için basit bir kesirdir. O yüzden tama ulaşmamıştır. Yani birden küçüktür. Bütünden küçük bir sayıdır. O yüzden diyorum ki 0 tam %50'dir diyorum. Bakın onda birler, yüzde birler şeklinde yazabiliyorum. Gelin son örneğimize bakalım. Burada ne demiş? Yüzde, direkt okunuşunu yazıyorum. %10 şeklinde okunur bu. Peki kesir haline nasıl yazılır? %10 diyorum. Biz bunu ondalık gösterime nasıl yazarız? Bu bir basit kesir olduğu için 0 tam %10'dur diyebiliriz. Bu şekilde yazıyoruz. Şimdi çocuklar bundan sonraki videomuzda yüzdelerle ilgili modellemelerimiz olacak. Gelecek videoları ve yüzdelerle ilgili konuların devamını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayın.